Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Son oyunumuz arkadaşlar. Bundan sonra seriye başlıyoruz. Bu değişik bir oyun, gördüğünüz gibi Goalkeeper Premier League. Kaleci olacağız ve Premier Lig'de oynayacağız arkadaşlar. Yani hepiniz biliyorsunuzdur bu oyunu. Ben de biliyordum. Çekecek oyun bulamadım ve ben de bunu çekeyim dedim. Bu oyundan sonra arkadaşlar yeni serimize başlayacağız. Yeni serimizin ne olduğunu ben bile bilmiyorum, size söyleyeyim yani. Neyse. Kötü bir takım seçelim arkadaşlar. Ne alalım? Lincoln mu alalım? Yok. Bunu bir tane Oxford. Ha, Oxford. Benim sevdiğim takım Oxford United. Plateau stil yapıyoruz. Kaleci Barış Şahin. Şut Barış. Mükemmel. Tuttu ve atladı. Barış. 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 Kaleci Barış. Oxford 1-0'a geçiyor. Şut Barış yine. Neden böyle yapıyorum? Kaleciler atlar ya, sağ sol olur o şekilde. Of, fena kurtardı Barış. İnanılmaz bir kurtarış Barış'tan. 2 oldu. Barış yine. Barış. Mükemmel kurtarıyor sayın seyirciler. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Aman. 3-0 yendik sayın seyirciler. İkinci karşılaşmamız. Milton Keynes'ten sayın seyirciler. Milton Dons. Oxford mükemmel gidiyor. Bakalım şampiyon olacak mı Premier Lig kupasında. Kaleci Barış'ın daha hiç gol yemedi sayın seyirciler. Mükemmel bir kalecilik performansı var. Casillas'a, Valdes'e, Neuer'e bile baş şapka çıkartacak bir performans sergiliyor şu an Barış. Oo, mükemmel bir kurtarış Barış'tan yine. İnanılır gibi değil. Mükemmel, hayret verici bir kurtarış sayın seyirciler. Gerçekten. Gerçekten inanmıyorum. Hala böyle kaleciler var mı dünyada? Bilmiyorum ama bakın gerçekten de varmış. Oo, 4 oldu. Oo. Yarı final West Bromwich'le sayın seyirciler. West Bromwich Albion. İnanılır gibi değil. Sonunda kurtardı Barış. Barış. Gol! Oxford 1-0 öne geçiyor. West Brom karşısında. Oo, harika, harika, harika. Böyle bir gol aklına hayale bile almaz sayın seyirciler.
Kalkamadı Barış da kaleden gol. Gol yiyor Barış yeni seyirciler. Son anda mükemmel kurtardı. Ve 2-1 yeniliyor Oxford West Brom Albion'u. Gol yedi Barış yine ama her kaleci hata yapabilir sayın seyirciler. Kusursuz kaleci yoktur. Kusurlu kaleci vardır. Yarı finalde Oxford Petersburg United'a karşı sayın seyirciler. Gol mü değil. Yarı finalde Oxford 1-0 önünde. Oxford'a geç. Peterborough Oxford 2 yaptı. Oxford 2 yaptı. Barış'ın daha hiç güzel bir kurtarış yok. Of. Barış bir o yandan bir bu yandan gol izni vermiyor Peterborough ve Oxford finalde. Oxford Leicester'a karşı sayın seyirciler, mükemmel karşılaşma. Kötü bir vuruş. Barış kurtardı yine. Yine Barış mükemmel kurtarıyor. Çok zor yerlerde vuruyor rakip kaleye. Oxford topu ve topun hakimiyetine geçti. Oxford 1-0 öne geçti seyirciler. 2 oldu Oxford. Oxford 2-0 öne geçti. Şampiyon Oxford mu? Şampiyon Oxford mu sayın seyirciler? Mükemmel kurtardı. İnanılır gibi değil. Son pozisyon gol. Son pozisyonda attı ama sayın seyirciler Oxford United şampiyon oluyor ve Barış Şahin dünya kalecilik altın eldivenle uğurlanıyor sayın seyirciler. Mükemmel bir maçtı. İnanamıyorum. İnanmıyorum. Mükemmel, mükemmel. <laughs> Coştum. Evet. Son serimiz de bu kadar. Bir kez daha oynayalım mı, oynamayalım. Goalkeeper Premier arkadaşlar. Güzel bir oyun oynayabilirsiniz. Son serimiz artık bu. Daha devam edecek ama arada gelecek artık. Seriler başlıyor. Bir başka oyunda görüşmek üzere ve başka bir seride. Şimdilik hoşçakalın.